Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Selin hocanız. Bugünkü dersimizde dünyanın sıcaklığı nasıl değişir bunu konuşacağız. Son derece basit bir konu. Hızlıca halledebileceğimizi düşünüyorum. O halde direkt olarak ilk maddemize bakalım. Güneşten dünyaya gelen enerji miktarı hep aynıdır. Dünyanın sahip olduğu eksen eğikliği ve şekli sebebiyle dünyaya düşen güneş ışınlarının geliş açıları değişir. Bir önceki dersimizde dünyanın bir eksen eğikliğine sahip olduğunu ve kendisine özel bir şeklinin geoid şekline sahip olduğunu konuşmuştuk. Bu dersimizde ise dünyanın sahip olduğu eksen eğikliği ve şekli sebebiyle dünyaya düşen güneş ışınlarının geliş açılarının değiştiğini öğrendik. Dolayısıyla sıcaklık farkları da oluşur diyebiliriz. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Görselde A şekline baktığımız zaman dik ve dike yakın açılarla güneş ışınlarının geldiğini görüyoruz. Burada fark etmemiz gereken nokta şu. Dik ve dike yakın açılarla geldiği zaman daha dar bir alanı aydınlatıyor. Yani demek ki dik ve dike yakın açılarla geldiği zaman daha dar bir alanı aydınlatıyor diyebiliriz. B şekline baktığımızda ise güneş ışınlarının daha eğik açılarla, yani dar açılarla geldiğini görüyoruz. Baktığımızda daha dar açılarla gelmesine rağmen daha geniş bir alanı aydınlattığını söyleyebiliriz. O zaman güneş ışınlarının geliş açılarıyla aydınlattığı alan arasında ters orantı vardır diyebiliriz. Yani açı büyüdükçe, dike yaklaştıkça aydınlattığı alan küçülecek. Daha dar bir alanı aydınlatacak. Ancak açı küçüldükçe, yani daha dar bir açı oldukça, daha eğik geldikçe daha geniş bir alanı aydınlatır. Aralarında ters orantı vardır diyebiliriz. Aşağıdaki kısım da önemli. Aşağıdaki notta şöyle yazmışız. Birim yüzeye düşen enerji miktarı A'nın daha büyük olduğunu söylemişiz. Bunu neden söylemişiz? Dik ve dike yakın açılarla güneş ışınları geldiği zaman aydınlattığı alan daha dar. Ancak daha dar bir alana düştüğü için enerji miktarı daha fazla. Yani bunu tıpkı günlük hayattaki tek şeritli bir yola benzetebiliriz. Tek şeritli bir yolda 10 araba gittiği zaman daha yoğun olur. Demek ki daha dar olan bir alanda enerji miktarım daha fazladır diyebilirim. Dik ve dike yakın açılarla düştüğü zaman daha dar bir alana aydınlatıyor ve daha dar olduğu için enerji miktarım daha fazla. Bunu unutmayalım. Sürekli karşımıza çıkacak, sorularda kıyaslamalarını isteyecek. Farklı noktaları verip kıyaslamalarımızı O şekilde yapmamızı isteyecek. Bu yüzden bu nokta önemli. Burayı unutmayacağız. Aynı şekilde B için de konuşabiliriz. B'de daha geniş bir alana aydınlattığını söylemiştik. Daha geniş bir alansa bunu da günlük hayatta çift şeritli bir yola benzetebiliriz. Çift şeritli bir yolda 10 arabanın gitmesi tek şeritliye göre daha kolaydır. O zaman demek ki çift şeritli bir yolda yoğunluk daha azdır. Yoğunluk daha azsa enerjisi de daha azdır diyebiliriz. Bunu günlük hayatta benzeterek aklımızda bu şekilde tutabiliriz. O halde diğer sayfamıza geçelim. Yeryüzüne eşit miktarda gelen güneş ışınları bir bölgeye dik ya da dike yakın açıyla düşüyorsa daha dar bir alana düşer demiştik. Bakın, dik ya da dike yakın demesi önemli. Her zaman dik gelmek zorunda değil ki bir önceki dersimizde Türkiye'ye güneş ışınlarının hiçbir zaman dik açıyla gelmediğini konuşmuştuk. Dik ya da dike yakın açıyla düşüyorsa daha dar bir alana düşüyor diyebiliriz. Sağdaki görsele baktığımızda dik ya da dike yakın açıyla düşüyor ve sadece bu kısımda bir gölge oluşturuyor. Demek ki daha dar bir alana düşüyor diyebiliriz. Daha darsa biz bunu tek şeritli yola benzetiyorduk ve tek şeritli yolda yoğunluğun daha fazla olduğunu söylemiştik. O halde enerji miktarı da daha çok diyorduk. Diğer maddemize bakıyoruz. Işınların yeryüzeyiyle yaptığı açı büyür. Dik ve dike yakın açılar zaten büyük açılar olduğu için ışınların yeryüzeyiyle yaptığı açılar büyür şeklinde bir çıkarım yapabiliriz. Ve daha sıcak mevsimler oluşur. Konumuzun esas kısmı zaten burası. Dik ve dike yakın açılarla düşüyorsa daha dar alana düşeceği için daha çok enerji olacak. Daha çok enerji olursa da daha sıcak mevsimler olacak. Bu şekilde bir çıkarım yapabiliriz. Bunu unutmayın. Aynı şekilde ben gibi tekrar ederseniz zihninize daha kolay oturur. O halde tekrar birlikte söyleyelim. Dik ya da dike yakın açılarla düşüyorsa daha dar bir alana aydınlatır. Daha dar alanı biz günlük hayatta tek şeritli yola benzetiyorduk. Yoğunluğumuz fazla olmuş oluyordu. O halde demek ki enerji miktarımız daha çoktu. Enerji miktarım daha çoksa ben daha sıcak mevsimler yaşarım diyebiliriz. Bu şekilde de yorum yapabiliriz. Sağ kısma baktığımızda yeryüzüne eşit miktarda gelen güneş ışınları bir bölgeye eğik açıyla düşüyorsa daha geniş alana düşer diyebiliriz. Görselimize bakalım. Biraz daha eğik bir açıyla geliyor ve gölgesinin düştüğü kısım daha geniş. O zaman demek ki eğik açıyla geliyorsa daha geniş alana düşer diyebiliriz. Bunu biz günlük hayatta çift şeritli yola benzetiyorduk. O zaman demek ki çift şeritli yol olduğuna göre yoğunluğum az. Yoğunluğum azsa da enerji miktarım azdır diyebiliriz. Üçüncü maddeye bakıyorum. Işınların yeryüzeyiyle yaptığı açı küçüktür. Zaten eğik açıyla geldiği için daha dar bir açıyla geldiğine göre açı da küçüktür şeklinde bir yorum yapabiliriz.
Ve son olarak daha soğuk mevsimler oluşur. Bunu da aynı az önceki şekilde yaptığımız yorum gibi özetlemeye çalışalım. Işınlarım eğik açıyla geldi. Eğik açıyla gelip daha geniş bir alanda gölge oluşturdu. Daha geniş bir alanı ben günlük hayatta çift şeritli yola benzetiyordum ve yoğunluğum azdı. Yoğunluğum az olduğu için enerji miktarım da az olduğuna göre demek ki daha soğuk mevsimler oluşur şeklinde bir yorum yapabiliriz. Bir diğer sayfada önemli bir not bizi karşılıyor. Güneş ışınları bir bölgeye dik ya da dike yakın açıyla düşüyorsa gölge boyu kısadır ya da yoktur. Hemen aşağıdaki görsele bakalım. Dik açıyla düşmüş ve gördüğünüz üzere gölge oluşmamış. Demek ki dik açıyla düşüyorsa gölge oluşması yoktur şeklinde çıkarım yapabiliriz. Yine aynı şekilde dike yakın açıyla da düşüyorsa gölge boyu kısadır. Bakalım burada 70 derecelik bir açıyla düşüyor. Gölge boyu kısadır şeklinde yorum yapabilirim. Demek ki dik ya da dike yakın açıyla güneş ışınlarım bir cismin üzerine düşüyorsa gölge boyum ya hiç yoktur, hiç olmaması için 90 derece düşmeli ya da gölge boyum kısadır. O da 70 derece yani 90'a yakın açılar şeklinde yorum yapabiliriz. Diğer önemli notumuz, güneş ışınları bir bölgeye eğik açıyla düşüyorsa gölge boyu uzun olur. Hemen bakıyorum. Güneş ışınlarım burada 25 derecelik bir açıyla düşmüş ve düştüğü gölge boyu gördüğünüz üzere çok fazla. Demek ki eğik açıyla düşüyorsa, eğik açı dediğim bir dar açı olabilir. 25 derece gibi dar bir açı olabilir. Eğik açıyla ya da dar açıyla düşüyorsa gölge boyum uzundur şeklinde bir yorum yapabilirim. Demek ki neymiş, bu sayfayı özetlemeye çalışalım. Güneş ışınları bir bölgeye dik ya da dike yakın açıyla düşüyorsa gölge boyum ya hiç yoktur ya da gölge boyum kısadır şeklinde yorum yapabilirim. Hemen aşağıdaki görselden tekrardan özetliyorum. Dik açıyla düştüğü için herhangi bir gölge oluşumu gözlenmemiş. Burada da dike yakın bir açıyla yani 70 dereceli düştüğü için gölge boyum son derece kısa şeklinde yorum yapıyordum. Diğer notum, güneş ışınları bir bölgeye eğik açıyla düşüyorsa, yani biz buna dar açıda diyebiliriz. Dar açıyla düşüyorsa gölge boyu uzun olur. Hemen bakıyorum. Güneş ışınlarım burada 25 derecelik bir dar açıyla düştüğü için gölge boyum ilk şekillere göre son derece uzun. Demek ki güneş ışınlarım eğik açıyla yani dar açıyla düşüyorsa gölge boyum uzundur şeklinde bir yorumda yapabilirim.
Gölge oluşumu kısmına geldiğimizde esasında hemen hemen aynı şeyleri konuşacağız ama tekrar etmek açısından bizim için faydalı. İlk maddemize bakıyorum. Bir cismin gölge boyu ile güneş ışınlarının yer yüzeyiyle yaptığı açı arasında ters orantı vardır şeklinde bir not bizi karşılıyor. Bu ne demek? İlk görselimizde bunu konuşmuştuk. Yani açı büyüdükçe gölgem küçülüyordu. Bir ters orantı vardı. Yani 90 derecelik bir açıda gölge oluşumu hiç yoktu. 70 derecelik bir açıda ise gölge oluşumum çok azdı. Demek ki açı büyüdükçe gölge oluşumum daha az. Gölgeler daha küçük şeklinde yorum yapabilirim. Demek ki neymiş, hep birlikte tekrar edelim. Açı büyüdükçe gölgeler küçülür. Gölge oluşumları küçülür. Bunların arasında ters orantı vardır şeklinde yorum yapabilirim. Ya da açı küçüldükçe gölge oluşumum büyür. Açı küçüldükçe gölge oluşumu büyür. Gölgem uzar şeklinde yorumlarda yapabilirim. Diğer maddeye geçiyorum. Güneş ışınları dik gelirse ışınların yeryüzüyle yaptığı açı büyük, cismin gölge boyu küçüktür. Dik geldiği için açım tabii ki büyük olmuş olacak. Cismin gölge boyu ise küçük ya da hiç oluşmamış olacak. Zaten ters orantı derken bunu kastetmiş oluyoruz. Yani güneş ışınları dik gelirse ya da dike yakın açıyla gelirse gölgem ya hiç oluşmayacak ya da çok küçük bir gölge oluşacak. Aralarında ters orantı olduğu için. Açı büyüdükçe gölgem küçülecek diyebiliriz. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Güneş ışınları eğik gelirse, yani biz eğike ne diyorduk? Dar. Dar açıyla gelirse güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı küçük. Tabii ki dar açı olduğu için küçük açı olacak şeklinde yorum yapabiliriz. Ve cismin gölge boyu büyüktür. İlk maddede ne demiştik? Yaptığı açı ve güneş ışınlarının yeryüzüyle ters orantı var demiştik. Yani eğer eğik gelirse bu dar açı olmuş olur. Dar açı olduğu için açım küçülürse gölge boyum büyür. Aralarında bir ters orantı var. Açım küçülürse gölge boyum büyür. Hemen görsele bakıyorum. 25 derece küçük açı, dar açı ve dar açı olduğu için o zaman gölge boyum büyük olur şeklinde bir yorum yapabilirim. Son maddeme bakıyorum. Güneş ışınları yeryüzüne 90 derece ile düşerse cismin gölge boyu 0 olur. Zaten buradaki görsele baktığım zaman 90 derece ile düşmüş ve herhangi bir gölge oluşumu söz konusu değil. Yani güneş ışınları yeryüzüne 90 derece ile düşerse cismin gölge boyu 0 oluyor. Ama şunu da ilave etmek istiyorum. Hatırlarsanız ilk derslerimizde konuşmuştuk. Cismin gölge boyu, Türkiye için konuşuyorum. Cismin gölge boyu Türkiye'de hiçbir zaman sıfır olmuyordu. Çünkü Türkiye yengeç dönencesinin dışarısında kalıyordu ve yengeç dönencesinin dışarısında kalan alanlara Dik açıyla güneş ışınları hiçbir zaman gelmiyordu. Bundan dolayı Türkiye'de bir cismin gölge boyunun sıfır olması mümkün değildi. Bunu lütfen unutmayalım. Burada yeri gelmişken hatırlatma yapmak istedim sizler için. Notumuza bakıyoruz. Güneş ışınları yengeç ve oğlak dönenceleri arasında yılda iki kez dik gelir. Hatırlamaya çalışalım. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede yer alıyordu. Oğlak dönencesi ise güney yarımkürede yer alıyordu. Yengeç ve oğlak dönencesinin arasına, yani şu kısma güneş ışınları yılda iki kez dik gelir. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Güneş ışınları yengeç ve oğlak dönencesine ise yılda bir kez geliyor. Yani yengeç dönencesinin üzerine bir kez, oğlak dönencesinin üzerine bir kez, bu araya ise iki kez dik geliyor diyebiliriz. Yine aynı şekilde ekvator çizgisine ise yılda iki kez dik gelir. Bunu da hiçbir zaman unutmuyoruz. Dönenceler dışındaki yerlere, yani yengeç dönencesinin üst kısmı, oğlak dönencesinin alt kısmına güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmediği için gölge boyu da sıfır olamaz. Bu çok önemli. Zaten dönencenin tanımında güneş ışınlarını en son dik aldığı yer olarak konuşmuştuk. Yani tanımının içerisinde zaten bir ipucu yer alıyor. Güneş ışınlarını en son dik aldığı yer dönenceler olduğu için demek ki dönencelerin dışarısı dik açıyla almıyor ve bundan dolayı gölge boyu bu alanlarda sıfır hiçbir zaman olamıyor şeklinde yorum yapabiliriz. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde de mevsimlerin başlangıç tarihlerini konuşacağız. Dersimi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen ve arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.